Evet arkadaşlar, sistemimizi bağladık. Arkadaşlar merhaba, yurt dışından getirdiğimiz dijital hararet göstergesi, daha doğrusu Çin'den ve akü voltaj göstergesi geldi. Şimdi şöyle bilgi vereyim. E, bu ben Rover'da kullanacağım. İşte Freelander'larda, örnek veriyorum Ford Ka'larda hararet göstergesi hiç yok. Bazı Escort'larda yoktu. Taunus'undan, Tofaş'ından hararet çok önemli arkadaşlar. Çünkü araç bir hararet yaptığında conta yakıyor. Şu anda bir conta maliyeti kapak çatlamaz, çatlamazsa, üst kapak sağlamsa eğer elli bin liraya mal oluyor. Ve suyun sıfır elli derece ısınmasıyla elli dereceden yüz derece ısınma zamanlaması çok farklı. Yani yüksek ısılara çok çabuk çıkıp yüksekten daha yükseğe kaynama derecesi ve kaynama süresi daha hızlı oluyor. Ve bunu engelleyebilmek, görebilmek, fark edebilmek adına böyle bir dijital göstergemiz var. Üst tarafta bunun hararet ölçeri, alt tarafta akü voltajı var. İşte yolda akünüz azaldı, bitti, şarj kesti gibi durumlarda önceden emniyet almanız için. Şöyle bir montaj aparatı var. Montaj aparatı oldukça güzel. Üst tarafa direkt aynı şekilde müşür girişi var. Yani aracın kendi müşürüne de güvenmeyenler benim gibi bunu kullanabilir. Bu müşürü aynı şekilde buraya bağlıyoruz. Bir elektrik alıyoruz. Bir de aynı şekilde voltaj göstergesinde monte ediyoruz. Kutu içinde bir de ayağı var. Bilginiz olsun. Çok daha aynı şekilde burada detaylı konuşmadan bence araca gidelim. Montajını yapalım. Yorumlarına devam ederiz. Evet arkadaşlar, sistemimizi bağladık. Sistemin bağlantısı oldukça basit. Hortumu kesip aynı şekilde aparatı bağlıyoruz. Aparatlar otuz iki milim aynı şekilde e, rover'a uyumlu. Hatta rover'ın tüm serilerine iki yüz on altı, dört yüz on altı hepsine uyumlu. Üzerinde müşürü var. Müşür aynı şekilde takıyoruz. Elektrik tesisatını buradan geçirip içeri verdik. Ayrıyetten de bir de aynı şekilde biliyorsunuz elektrik kablosu var. Onu şarj olmasına falan bağlayanlar var. Ama şarja bağladığında çok böyle performans, yani çünkü şarj çok değişken. Anlık gösteriyor. Biraz da akü voltajını ölçmek bizim amacımız. Çünkü arabayı stop ettiğinde bile müzik dinledin ettin bir şey oldu. Aküm bitti mi ona bakacağız. İnce akümüz de burada. Buradan da geriye doğru çektik. Tekrar şimdi bakalım bakalım bir çalıştıralım nasılmış. Evet, aracımıza geldik. Hemen bir kontağı açalım. Hatta kontağı açtığımız direkt araba şu an biraz önce çalışmış olduğu için on bir nokta sekiz volt, volt değerleri düşüp çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz şarj ediyor, ediyor, gidiyor. Zaten ısı şu an on yedi derece. Yani kesinlikle yani burada olması gereken bir şey. Çünkü hararet göstergesi en dipte. Şu an baktığınızda şöyle açayım şunu. En dipte. Burada ısıyı net görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz hortum patlar, çıkar, bir sıkıntı olur, bir sıkıntı olur, bir şey olur. E, araba susuz kalır. Hararet çıkmaz çıkmaz birden çıkar ve canınız yanar. Bu olmaması adına kesinlikle bu ürünü taktırın. Şimdi biraz da yolda performansına değinelim. Evet arkadaşlar, ürünü montaj yaptık ve test ediyoruz. Şöyle söyleyeyim size. Arabanın orijinal hararet göstergesi buradayken yetmiş dokuzları gösteriyor. Burada akü voltajımızın on üç olduğunu, bu on üç iki ile on üç üçe kadar, on üç dörde kadar çıkabiliyor.
Anlık olarak tabii akünün gücü şarj etmeye ve gaza bağlı olarak değişebiliyor. Voltaja baktığımızda ilk arabayı çalıştırdığımda genelde üç derece falan çalışıyor araba. Sonra ilk aynı şekilde on on beş dereceye kadar hareket etmiyorum. Arabanın ısınmasını sağlıyorum, bir yağlama yapmasını sağlıyorum. E, yaklaşık olarak otuz derece falana geldiğimde kalorifer ısıtmaya başlıyor. Ve gerçekten hani roverlarda diyorum ya, birden hararet çıkabiliyor. Hortum borusu patlayıp susuz kalabiliyor. Ve bu da birden aynı şekilde aracınıza ciddi zararlar verebiliyor. Bunların önüne geçmek için gerçekten çok faydalı bir ürün. Hem görünüş çok güzel, hem gece görüntüsü çok güzel, hem yer kaplamıyor, hem de zaten arabanın kendi müşürü var zaten biliyorsunuz. O kendi müşürüne güvenip hararete güveniyoruz ama ayrıyetten ona güvenmeyip bu tarz eski arabalarda Tofaş, Doğan, Şahin, Anadolu fark etmez. Sonuçta eski arabalarda maalesef birazcık daha yağına suyuna bakmak, dikkat etmek gerekiyor. Bu noktada bizim tüm ihtiyaçlarımızı bu ürün karşılıyor. Kesinlikle tavsiye ederim muhakkak. Dediğim gibi bu tarz Freelander bir sekiz olur. E, onlar da benzinli ve rover motoru var. Veya dediğim gibi Anadolu, Şahin, Doğan aklınıza gelebilecek tüm eski arabalarda kullanabileceğiniz O E M bir ürün. Bağlantısı çok kolay. Hortumu kesip aynı şekilde ortaya boruyu koyup müşürü içine aynı şekilde takıp bir de kontaktan elektrik alıyorsunuz. Yani kontaktan dedim, kontağa bağlı bir yerden elektrik alıyorsunuz. Normalde şarj dinamosundan alanlar var. Şarj dinamosundan aldığınızda biraz daha oynak olacaktır bu gösterge. Çünkü şarj ettiği miktarı gösterecektir. Ama harici bir yerden aldığınızda akünüzün anlık olarak değerini gösterecektir. Bence akünün anlık değerini göstermesi çok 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 daha iyi olacaktır. Tabii yine montaj noktasında size kalmış arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Roverlar hakkında bu tarz çok pratik bilgiler de devamında gelecek. Bilginiz olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.